Lojistik Dünyası programından merhaba. Bu hafta lojistikle ilgili çok önemli bir etkinlikten bahsedeceğiz. 23 Ekim'de düzenlenen Türkiye Lojistik Summit'ten bahsedeceğiz. UTİKAD bunu hangi amaçla düzenledi, içeriği neydi ve somut çıktıları nasıl olacak, bunlardan bahsedeceğiz. UTİKAD, Türkiye'nin en önemli sivil toplumlarından bir tanesi. En güncel çalışmalar nelerdir? Ve biraz da küresel gelişmelerden bahsedeceğiz, özellikle kalkınma yolundan. Bütün bunları UTİKAD Başkanı Bilgehan Engin'le konuşacağız. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım. Çok teşekkürler davetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Aslında bu biraz iade ziyaret gibi de oldu. Çünkü siz Lojistik Summit'i düzenlediniz 23 Ekim'de. Beni davet ettiniz, ben de geldim. Gözlemleme imkanım da oldu bir izleyici olarak. Çok büyük bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Çok kalabalıktı. Neredeyse 700 kişiye yakın bir hazirun vardı, kıymetli bir hazirun vardı. Paneller vardı, içerik gayet doluydu. Ama tabii bunun bir de arka planda bununla ilgili çok çalışan, emek veren bir kadro var. Bunun bir hikayesi var, bir amacı var, bir içeriği var. O yüzden çok da sıcak aslında, yani çok kısa bir zaman önce gerçekleştirildi. Ben sizden öncelikle bunun hikayesini dinlemek istiyorum. Niçin bu kadar büyük bir etkinlik yapmayı planladınız? Bunun içeriğinde neler vardı? Hem programların içeriğinde neler vardı, hem konular ve konuklar bağlamında neler söylersiniz ve bunun somut bir çıktısı da olacak mı?
Evet, çok teşekkürler Ayşegül Hanım. Orada o gün bizle beraberdiniz. Öncelikle ayağınıza sağlık diyelim. Evet, Türkiye Lojistik Summit, Türkiye Lojistik Zirvesi geçtiğimiz ay 23 Ekim'de kapısını açtı. Tek günlük bir etkinlikti açıkçası. Turkish Cargo ana sponsorluğunda UTİKAD faaliyeti olarak hazırladığımız güzel bir zirveydi. Tabii bu bir amacı var. Öncelikle UTİKAD olarak biz Türkiye'nin doğal bir lojistik üs olması özelliğini çok önemsiyoruz ve Türkiye'nin baktığımız zaman ekonomik olarak bir transit hub olarak faaliyet göstermesiyle bu anlamda transit gelirlerin ve lojistik faaliyetlerden üretilen gelirlerin çok katma değerli olarak yükselebileceğini öngörüyoruz. Dolayısıyla biz Türkiye'yi UTİKAD olarak, UTİKAD faaliyetleri ekseninde dünyanın en büyük lojistikte söz sahibi 10 ülkesinden biri yapma mottosuyla faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Tabii Türkiye Lojistik Summit başlığı da bu anlamda bir marka etkinlik olarak bir faaliyet, önemli bir UTİKAD faaliyeti. Dediğiniz gibi 23 Ekim'de biz bu birlikteliğimizi yaşadık. Bizim amacımız açıkçası Türkiye'nin lojistikteki iddiasını bölgesel olarak, hatta küresel olarak ortaya koymak. Ve dolayısıyla bunu bir önümüzdeki yıllarda da devam ettireceğimiz, kendi içinde yaşayan, kendi ekosistemi olan bir marka etkinlik haline dönüştürmek. Bunun da ilk adımını bence açıkçası başarıyla attığımızı düşünüyorum.
Baktığımız zaman katılımcı adedi 650 kişiden fazla, çok ciddi bir ses getiren etkinlik oldu. Çok önemli paneller, çok önemli konular lojistik çerçevesinde değerlendirildi. Dört tane ana panelin ekseninde lojistiğin güncel konuları masaya yatırıldı. Çeşitli bakış açılarıyla değerlendirildi ve Türkiye'nin bu lojistiğin ana meselelerinde yeri tartışıldı açıkçası. Aynı zamanda özel bir oturum organize edildi lojistik zirve çerçevesinde. Özel oturumda da Singapur'un önemli bir kurumu Crimson Logic şirketinin başkan yardımcısı orta koridorun dijitalleşmesi ve bunun da açıkçası Türkiye'nin rolünün değerlendirildiği böyle yarım saatlik bir Skype bağlantısıyla bir kısa özel oturum yaptık. Tüm bunların çıktıları tabii temel amaç Türkiye'yi bölgesinde ve hatta dünyada bir lojistik marka yapmak. Ve bu panellerin, bu özel oturumun çıktısını da üzerinde tabii çalışıyoruz. Bir çıktı olarak biz UTİKAD olarak bunu yayınlayacağız ve bundan açıkçası hem biz dernek olarak hem de sektörümüzün faydalanmasını sağlayacağız. Dediğim gibi önümüzdeki dönemde Türkiye Lojistik Summit her sene yaptığı başarılı çalışmalarla ümit ediyoruz ki daha fazla konuşulacak. Önümüzdeki sene temel amacımız biraz daha uluslararası hüviyetini bu zirvenin açıkçası biraz daha vurgulamak. Uluslararası katılımcı sayısını arttırmak ve panelist, konuşmacı, keynote konuşmacı sayısını açıkçası bu anlamda arttırmak. Uluslararası platformlara ses getirmek açısından bizim açımızdan önemli ama bu sene de baktığımız zaman katılımcılar anlamında işte Latin Amerika'dan, Kuzey Afrika'dan, Rusya'dan, Avrupa'dan çeşitli şirket ve kurumlardan ciddi katılımlar oldu. Dolayısıyla bu ilk senemizde de biz bu uluslararası ses getirme faaliyetini yerine getirdiğimizi düşünüyoruz. Siz de geldiniz, orada bizle birlikte oldunuz. Umarım önümüzdeki senelerde de hep beraber olacağız.
Ben birkaç izlenimimi paylaşmak istiyorum. Bir kere Lojistik Summit'e geldiğimde sektörün birçok paydaşını gördüm. Yani farklı modlarda çalışanları gördüğüm gibi akademisyen hocalarımla da karşılaştım. İşte inovasyonla ilgili çalışanlarla karşılaştık, güvenlikle ilgili çalışanlarla. Gerçekten bir şemsiye kurum aslında UTİKAD. İçinde bütün modlar, taşıma modlarını barındıran, forwarderları barındıran. Aslında UTİKAD'ın o üye profili, o geniş çerçeveden bakan vizyonu bence bu Lojistik Summit'e yansımıştı.
Evet.
Ve bütün lojistik sektöründe çalışan profesyoneller orada birbirini görme şansına ulaştı. Bu bakımdan önemli olduğunu düşünüyorum. Fakat şunun altını çizmeden edemeyeceğim. Bunu uluslararası hale getirmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu uluslararası hale getirmek de zaten dediğiniz gibi sürdürülebilir olmasından geçiyor. Her sene eğer bunu düzenli olarak yaparsak daha fazla da ses getirecektir.
UTİKAD olarak sizin aslında ses getiren başka çalışmalarınız da var. Biraz onlara değinelim istiyorum. Ben aynı zamanda üniversitede hocalık yaparken ders de veriyorum ve UTİKAD'ın çok önemli raporlarının olduğunu biliyorum. Türkiye'nin nabzını tutan, Türkiye'de lojistik sektörü nerede, nereye gidiyor diye soru sorduğumuzda gerçekten UTİKAD'ın raporları bizim elimizin altındaki en, en önemli bilgi kaynaklarını oluşturuyor diyebilirim. Yani hali hazırda UTİKAD'ın en önemli faaliyetleri, bununla eğitimden bahsedebiliriz. Hangi eğitim faaliyetlerini yürütüyorsunuz? Hem Türkiye'de hem de uluslararası düzeyde etki alanı olan hangi faaliyetleriniz var eğitim alanında? Veyahut da sosyal sorumluluk dediğimizde, ki biliyorum sosyal sorumluluk çok önemli. Bununla ilgili kadınlarla ilgili çalışmalarınız var mı? Bunlar nedir? Yani halihazırda UTİKAD'ın en önemli, en güncel faaliyetleri nelerdir dediğimizde nelerden bahsedebiliriz?
Evet, çok önem verdiğimiz, önem atfettiğimiz bir konu Ayşegül Hanım. Yani tabii baktığımız zaman UTİKAD'ın ana konularından biri bir akademiyle olan ilişkileri ve bu anlamda projeleri. İkincisi de eğitim faaliyetleri, yani gerek sektörel, yani operasyonel anlamda ya da işte kişisel gelişime yönelik ya da işte kadın gelişimine yönelik faaliyetler. Bunları şimdi toparlamak gerekirse öncelikle UTİKAD'ın sizin az önce değindiğiniz gibi sektörel raporları var. Bunları biz tabii sahadan topladığımız verilerle her sene yayınlıyoruz. Bu seneyle ilişkin olanı da seneye çıkmadan önümüzdeki ay Aralık ayında en geç yayınlayacağız. Onun dışında tabii UTİKAD'ın çalışma grupları var. Bir de odak grupları var. Bu odak gruplarından en önem verdiğimizlerinden bir tanesi Kadın Lojistikçiler Odak Grubu. 2021 yılında faaliyetine başlayan bir odak grubu bu. Odak grubunun temel amacı öncelikle lojistik sektöründe yönetim kademesinde C-level diye tabir ettiğimiz kademede kadının yerini ölçmek ve burada kadın istihdamının karar alma mekanizmalarına nasıl yerleştirebileceğimiz konusunda stratejiler, planlar geliştirmek. Bu konuda yaptığımız projeler var. İkincisi de baktığımız zaman lojistik tabii bir yönüyle emek yoğun bir sektör. Baktığımız zaman limanlarda, depolarda, antrepolarda, işte gümrüklerde, havalimanı olsun, deniz limanı olsun, çeşitli terminallerde çalışan bir insan gücü var ve burada çalışmaya talip olan kadın iş gücümüz de var. Tabii bunlar için bir fiziki altyapının işte soyunma odasıdır, çeşitli ihtiyaçların karşılanması gereken yemekhane, tuvalet gibi alanların düzenlenmesidir. Bu da hem mavi yakanın hayatını hem de kadın istihdamının kolaylaşmasını sağlayacak faaliyetler. Tüm bu perspektiften hem beyaz yaka hem de mavi yakanın hayatına dokunacak şekilde bizim Kadın Lojistikçiler Odak Grubu'nun faaliyetleri var. Şimdi temel olarak iki referans faaliyeti var bizim Kadın Lojistikler Odak Grubu'nun. Birincisi Mentor Mentee projemiz.
15 tane parlak lojistik öğrencisini stajyer pozisyonunda alıp sektörün önde gelen 15 kadınıyla biz eşleştirdik. Ve bunları açıkçası önümüzdeki dönem yönetim kademelerinde görevlendirilmek anlamında ilk etapta staj faaliyetlerinden bu projeyi bu kadın yöneticilerle eşleştirerek başladık ve bu geçen sene yaptığımız bu proje şu an açıkçası çok başarılı sonuçlar veriyor. İş dünyasında bu kadın öğrencilerimiz çok güçlü pozisyonlar alıyorlar ve halen işte bu mentörleriyle beraber çalışma faaliyetlerini sürdürüyorlar ve önümüzdeki dönemin yakın bir geleceğin lojistik sektöründe kadın yönetici profilini oluşturmak üzere çalışıyorlar. Onun dışında Kadın Lojistikçiler Odak Grubu'nun çok ciddi başka bir çalışması var. O da Kadın Etki Raporu. Kadın Etki Raporu'nu, yani lojistik sektöründe Kadın Etki Raporu'nu biz İstanbul Üniversitesi Lojistik Fakültesi ile beraber, Profesör Doktor Ebru Demirci hanımefendi ile beraber geniş kapsamlı bir anket çalışmasıyla ortaya koyuyoruz. Bu anketi hem üyelerimiz hem sektörün diğer paydaşlarıyla gerçekten geniş bir katılımla, geniş bir perspektifle sunuyoruz. Ve bu anketin neticesinde ortaya çıkan sonuçlar, bunların analiz edilmesi ve bu analizin sonucunda ortaya çıkacak raporda biz açıkçası lojistik sektöründe kadının yerini pozisyonlamak konusunda nasıl bir data elde edeceğimize bakacağız. Ve bu kapsamlı çalışmanın hem yayınlanmasıyla tabii sektör faydalanacak hem de biz UTİKAD olarak yeni projelerin altyapısını oluşturacağız. Ve dolayısıyla açıkçası ben şahsi olarak da şunu düşünüyorum. Benim işte SEDEFED'de, diğer STK'larda başka rollerim de var bilindiği gibi. Burada da ben diğer STK'ların gerek irili ufaklı, gerek sektörel, gerek geniş kapsamlı hepsinin konusundan bağımsız olarak kadınlarla ilgili projeler geliştirmesini çok önemsiyorum. Çünkü şimdi Çalışma Bakanlığımızın verilerine genel olarak baktığımız zaman istihdam konusunda erkeğin istihdamıyla kadının istihdamı arasındaki makas çok açık. Yaklaşık %70'e 30 gibi geniş bir skala var. Bunun kapanması gerekiyor. Yani baktığımız zaman kadının her sektörde, her iş kolunda, irili ufaklı her türlü faaliyette bulunması, yerini alması, yönetici kademesinden alt kademeye kadar iş dünyasına daha fazla katılması, tüm boyutlarıyla toplumun gelişmesine, kadına olan şiddete ve birçok kanayan yaraya açıkçası bizim açımızdan bence parmak basacaktır, deva olacaktır. Dolayısıyla ben her STK'nın kendi içerisinde bir kadın projesi üretmesini çok önemsiyorum. Dolayısıyla benim başkanlığım döneminde de bu kadın lojistikler odak grubumuz çok güçlü bir şekilde faaliyetlerine devam edecek bu açıdan, bu perspektiften bakıldığımızda.
Yani şunu söylemek istiyorum, gerçekten kalbimden gelerek söylüyorum. Kadınla ilgili yapılan bütün projeleri çok önemsiyorum. Senelerce lojistik sektöründe çalıştım. Hali hazırda bununla ilgili STK'larda çalışma gruplarında görev alıyorum. Üniversitede hocalık yapıyorum. Erkek egemen bir sektör fakat kadınların sayısı gün geçtikçe artıyor.
Bu projelerle birlikte kadınların sayısı daha fazla artacaktır. Çünkü kadınları hem nerede olduğunu öğrenmeye çalışıyorsunuz bu etki raporlarıyla birlikte, hem de daha ileriye taşımak için neler yapabiliriz sorusunun üzerine gidiyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani mentor mentee programı buna bir örnek, kadın etki raporu buna bir örnek, yapılan çalışmalar. Umuyorum bununla ilgili yapılan çalışmalar diğer STK'lara da sirayet eder ve kadın çalışmaları artar. Çünkü kadın eğitimi arttıkça, mavi yakada, beyaz yakada kadın istihdamı arttıkça, ki siz iki boyutta da çalışıyorsunuz, hem beyaz yaka hem mavi yakada çalışıyorsunuz. Lojistik onlar için daha tercih edilebilir bir noktaya gelecektir diye düşünüyorum. Birincisi yayınlarınızdan bahsettiniz, ikincisi kadın çalışmalarından bahsettiniz. Bir konu daha var, çok önemli olduğunu düşünüyorum, bu da eğitim.
Evet.
Eğitim ayağı UTİKAD'ın gerçekten çok güçlü, akademiyle dirsek temasında çalışıyorsunuz. Sadece Türkiye ile de bunu sınırlı tutmuyorum. Uluslararası alanda çok etkili ve uluslararası kabul gören eğitimlere imza attığınızı biliyoruz. Biraz da UTİKAD'ın eğitim ayağından bahsedersek neler söyleriz?
Evet, bizim gerçekten önem atfettiğimiz önemli bir konu. Eğitim çok önemli. Neden? Şimdi baktığımız zaman sektörde işte bahsettiğimiz gibi kadın istihdamı, işte geniş perspektiften beyaz yakanın, mavi yakanın gelişimi, hayatı, tüm bunlar dolaylı olarak ya da doğrudan eğitime dokunuyor. Yani eğitimin hem on the job training ya da işte iş öncesi eğitim, iş sırasında eğitim, tüm bunlar genel kaliteyi yükseltmesi adına, verimliliği arttırması adına ve dolayısıyla olarak orta vadede ekonomik bir geri dönüşüm hem şirketlere hem sektöre sağlaması adına çok önemli. Dolayısıyla tüm bu faaliyetlerin temelinde eğitim var. Şimdi UTİKAD da tabii bu açıdan eğitime ciddi anlamda yatırım yapan, önem veren ve projeler geliştirdiğimiz bir alan. Baktığımız zaman tabii bizim çok uluslararası hüviyeti olan ve gerçekten kendimizde gurur duyduğumuz bir alan FIATA diploma eğitim var. Bu sene 9.sunu yaptık. Önümüzdeki sene de çok ciddi, açıkçası biz eğitim duyurusunu yapıyoruz. Belli bir kontenjan var. Bu kontenjanı duyurduktan çok kısa bir süre sonra bu kontenjan doluyor. Çok rağbet görüyor. Artarak devam eden bir rağbet var. Uluslararası bir diploma olması hüviyetiyle, yani bir lojistik uzmanı yetiştirmek anlamında FIATA diploma eğitimini önemsiyoruz. Yerelde de ÜDY 3 belgesini kazanması anlamında FIATA diploma eğitimi bizim FIATA ile beraber organize ettiğimiz çok önemli bir konu. Diğer bizim üyelerimizden ve sahadan gelen ihtiyaçtan yola çıkarak planladığımız bir başka eğitim programımız var. Onu da bu sene başlatacağız. Uygulamalı lojistik operasyonlar eğitimi. Bu bilindiği gibi genç istihdamı, işte yeni mezun arkadaşların ya da tecrübesi sektörde az olan arkadaşların istihdamı çok önemli. Bu da tabii giderek de artıyor sonuçta. Nesiller ilerliyor. Artık genç kuşaklar iş başında ve görevleri devralıyorlar.
Burada yeni mezun, teorik bilgisi yüksek olan ama pratikte, pratik operasyonların yürümesinde çeşitli sorunlar yaşayan ya da yaşayabilecek, bunlar bir normal çünkü hızlı bir dijitalleşme sürecindeyiz ve hızlı bir dönüşüm sürecinde baktığımız zaman lojistik sektörü. Bunu bizim KOBİ hüviyetinde olan üyelerimiz, UTİKAD'ın ki bu %70'ini oluşturuyor bilindiği gibi. Buna bir kaynak, bir program yaratmak zorunda ve bir kaynak ayırmak zorunda açıkçası. Bize gelen taleplerde biz kısa bir süre içerisinde yaklaşık 2-3 haftalık bir periyotta bu uygulamalı lojistik operasyonlar eğitimini tamamen pratik olarak verip o teoriyle pratiği birbirine dokundurup hemen 15 günde çocuğu, yeni öğrenciyi açıkçası sahada çalışmaya hazır hale getirmek anlamında LODER'le bir hazırladığımız mevzuatı hızlı bir şekilde biz bu genç adaylarımıza, genç lojistik uzmanlara uygulayacağız ve onları teoriden sahaya hazır bir hale getirip ofisteki masalarının başına oturtup hemen çalışmaya başlayacak şekilde eğiteceğiz. Bu da açıkçası üyelerimizin kaynak kullanımını, zaman yönetimini doğru ilerletmesi adına çok ciddi, tamamen amaca dokunan bir eğitim olacak. Bunu da açıkçası sektöre hediye etmek istiyoruz ve önemsiyoruz. Onun dışında tabii UTİKAD'ın devam eden özel şirketlere özel ya da konulara özel, işte dediğim gibi proje yönetimiyle ilgili, işte deniz hukuku ile ilgili birçok teknik eğitimi var. Bunları da dönem dönem açıkçası açıyoruz. Son derece rağbet görüyor ve karşılığında da birçok olumlu geri bildirimi topladığımız alanlar bunlar. UTİKAD eğitim anlamında da varlığını çok artan bir şekilde, açıkçası üstsel olarak artan bir şekilde sektörün ihtiyaçları doğrultusunda karşılamaya devam ediyor.
Mentor Mentee programıyla kız öğrencilerimize dokunuyorsunuz. Bu söylediğiniz operasyonel eğitimle birlikte yeni mezunlarımıza dokunuyorsunuz. Kadın odak grubuyla ve bu konuda yapılan işte etki raporuyla birlikte kadınlara dokunuyorsunuz. Aslında lojistikte en fazla öncelikle ele alınması gereken o hassas dediğimiz gruba, insan kaynağına, ileride çok verimli olabilecek o potansiyel insan kaynağına dokunmuş oluyorsunuz. Öyle düşünüyorum, anlattıklarınızdan onu çıkarıyorum. Umuyorum bunlar sürdürülebilir, sürekli hale gelir ve somut çıktılarını da konuşacağımız zamanlar gelir. Çok önemli konular olduğunu düşünüyorum. Şimdi biraz da aslında seneyi de kapatıyoruz. 2024'ün artık sonlarına geldik. Fakat 2024'te çok önemli bir konu vardı. Bu hem küresel ölçekte önemli hem de bölgesel ölçekte çok önemli. Çünkü bizimle doğrudan ilgili, Türkiye ile doğrudan ilgili. En başında dediniz ki Türkiye bir lojistik üstür ve biz UTİKAD olarak bunu sürekli vurguluyoruz. Hatta Türkiye Logistics Summit dediğimizde de en temel amaçlarımızdan biri bunun üzerine gitmekti. Bunu daha fazla vurgulamaktı, daha fazla altını çizmekti. Şimdi bununla ilgili çok önemli bir proje var. Geçtiğimiz haftalarda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'yla Bakanlığı bununla ilgili açıklamalar da yaptı. Biz işte altyapıları geliştireceğiz dedi. Bununla ilgili bir yol kat etmek istiyoruz dedi. Kalkınma Yolu Projesi. Evet. Kalkınma Yolu Projesi Irak'tan, Basra Körfezi'nden başlıyor. Daha sonra Türkiye üzerinden Avrupa'ya açılan bir kapı. 2024'teki en önemli gelişmelerden birinin bu olduğu değerlendiriliyor. Siz kalkınma yolu dediğimizde ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın bu açıklamalarını da göz önüne aldığımızda konuyla ilgili neler söylersiniz? Son bu arada 3-4 dakikamız, toparlarsak bu son sorumuz olsun.
Hemen. Evet, önemli bir konu ama hemen tabii toparlayalım. Zaten başka fırsatlarda da bu konuyu konuşuyor olacağız. En başta dediğimiz gibi biz Türkiye'nin önündeki vizyonun lojistikte en büyük 10 ülkeden birisi olmak olduğunu inanıyoruz ve açıkçası lojistik sektörü ve tüm sektörlerin önünde bu meşaleyi UTİKAD olarak biz taşımaya devam edeceğiz. Şimdi kalkınma yolu orta koridorla beraber bu anlamda önem arz ediyor. Biz Türkiye'nin lojistik altyapısına önem veriyoruz. Diğer taşıma modlarında da bizim çok güçlü üyelerimiz var. Demir yolunda da aynı şekilde. Demir yolu altyapısının Türkiye açısından modernize edilmesi ve güncellenmesi ve güçlü bir hale getirilmesi, yani Türkiye içerisinde doğu batı ekseninde kesintisiz demir yoluyla kargo taşınmasının ne kadar önemli olduğunu biz bu anlamda burayla ilişkilendiriyoruz. Çünkü bizim yani hava yolunda pozisyonumuz iyi. Demir yolunda, karayolunda zaten güçlü bir şeyimiz var, altyapımız var. Deniz yolunda da çok büyük teknolojik limanlarımız var. Akdeniz'e en büyük kıyısı olan ülke. Geriye kalıyor entegrasyonun tamamlanması anlamında demiryolu. Şimdi demiryolu ile ilgili de tabii uluslararası entegrasyon çok önemli. Orta koridor ve kalkınma yolu projesini çok önemsiyoruz biz. Basra Körfezi önemli bir coğrafi alan. Buradaki Fav Limanı Türkiye ile bağlandığı ve Doğu-Batı eksenindeki kargo taşımacılığının Türkiye üzerinden geçmesi Türkiye'nin transitteki pozisyonunu çok güçlendirecek ve bizim açıkçası gelirimizi, refahımızı arttıracak. Ve bu da bizi açıkçası üst sıralara taşıyacak. Nerede? Dünya Bankası'nın Lojistik Performans Endeksinde. Şu an ilk 40'tayız. Ama Türkiye'nin hak ettiği yerin çok daha yukarısı olduğunu biz önemsiyoruz. Bunun için tabii iki tane yolumuz var. Mevzuat ve altyapı. İşte altyapıda da bizim açığımız açıkçası bize göre demiryolu. Demiryolu kargo taşımacılığındaki entegrasyonu, altyapıyı güncelleyip, güncel tutup doğru yatırımı, doğru modeli geliştirip planlarsak ve uluslararası ağlara da bağlarsak, dediğim gibi orta koridor ve kalkınma yoluna, Türkiye açıkçası bu noktada kendini çok başka bir ligde bulacak çok hızlı bir şekilde. Bu çok kısa bir sürede olabilir.
Yapıyor muyuz bunları? Yani Türkiye şu an ne durumda size göre?
Tabii şimdi orta koridora baktığımız zaman zaten jeopolitik gelişmeler Türkiye'nin lehine de çalışıyor. Bu nedir? Rusya-Ukrayna krizi. Rusya-Ukrayna krizi Kuzey Koridoru'ndaki kapasiteyi ciddi oranda düşürdü. İlgiyi orta koridora çevirdi. Orta koridorun da en büyük ülkesi, en büyük bileşeni Türkiye. Yani Avrupa'ya açılan kapısı Türkiye.
Şimdi baktığımız zaman hemen güneye baktığımız zaman eğer Basra Körfezi'ni de yine Türkiye üzerinden biz Avrupa'ya bağlayabilirsek, yani işte üretimin olduğu yer Doğu, tüketimin olduğu en büyük pazarlardan biri Avrupa. Dolayısıyla bu aksta her iki tarafta hem doğudan ve güneydoğudan gelen aksı Türkiye üzerinden biz kanalize edebilirsek, bu altyapımız olursa geriye çok fazla eksiğimiz kalmıyor. Sadece dijital altyapının hazırlanması kalıyor. Bu yönde de biz UTİKAD olarak ciddi projelerimiz var, ciddi bağlantılarımız var. Dolayısıyla bunu Türkiye'nin ilk 10 büyük lojistik ülkesi olması noktasında çok önemsediğimiz bir konu. Ben baktığımız zaman tabii ki bazı meydan okumalar var. Güvenlik kaygıları var. Güvenlik altyapısının önemli bir açıkçası demotivatör olabileceğini düşünüyoruz Kalkınma Yolu projesinde. Ama Türkiye açıkçası bölgesinin güçlü bir ülkesi. Hem altyapı olarak hem ekonomik güç olarak hem de güvenlik kaygılarını nötralize etmesi anlamında bu bölgede biz kalkınma yolunu ayağa kaldırırız. Hem demir yolunda hem de karayolu taşımacılığında o bölgenin yükünü Türkiye üzerinden biz ciddi bir transit hub olarak dünyaya dağıtırız. Hem Irak'la olan bizim işbirliğimiz gelişir hem de komşu ülkelerle açıkçası Türkiye kolektif olarak o hub gücünü kullanır ve transit gücünü kullanır. Dolayısıyla bölgenin refahına çok ciddi etki edebilecek önemli bir ekonomik proje. Bunu Türkiye olarak önemsediğini görüyoruz bizim idaremizin. UTİKAD olarak da bunu her platformda destekliyoruz. O platformlardan en önemlilerinden birisi de açıkçası burası.
Bilgehan Bey, çok teşekkür ediyorum. Bir kere Lojistik Summit'in arkasında çok ciddi bir kadro ve çok ciddi bir çalışma olduğunu biliyoruz. Bu bakımdan burada emeği geçenlere başta siz olmak üzere, çünkü sonuçta yol açan başkan, lider olarak çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sektörün farklı paydaşlarını aynı masa etrafında topladınız. Oraya 700 kişiye yakın bir Hazirun, kıymetli Hazirun geldi ve bütün konular gerçekten dijitalleşme vardı hatırladığım.
Evet.
Çok önemli konulardan bir tanesiydi.
Evet.
Gerçekten sürdürülebilir lojistik vardı ki sürdürülebilirlik hali hazırda gerek ekonomik kalkınmayla olsun gerek çevre hassasiyetiyle ilgili olsun çok önemli.
Sürdürülebilir lojistik vardı. Çok başlı başına bir olay.
Sonra kadın çalışma grubundan bahsettiniz, eğitimle ilgili faaliyetlerinizden bahsettiniz, genç kızlarımıza, öğrencilerimize nasıl dokunduğunuzdan bahsettiniz ve benim aldığım en önemli notlardan biri de Kalkınma Yolu projesiyle ilgili.
Evet.
Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü Türkiye'nin böyle bir inisiyatife ihtiyacı var.
Evet.
Bununla ilgili de çok boyutlu politikaların geliştirilmesi önemli. Çünkü bizim yakın coğrafyamızda risklerden daha fazla artık avantaja ihtiyacımız var dedik.
Evet. Çok doğru.
Siz bizi kabul ettiniz, biz sizi kabul ettik. Her ikimiz de davete icabet etmiş olduk. Tekrar teşekkür ediyorum davetimize icabet ettiğiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Türkiye Lojistik Summit'in takipçisiyiz. Lojistik çalışanları olarak umuyorum her sene düzenli olarak tekrarlanır ve kurumsal bir kimliğe kavuşur diyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum konuğumuz olduğunuz için.
Çok teşekkür ederim. 2025'te Türkiye Lojistik Zirvesi'nde görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ediyorum. İnşallah görüşmek üzere diyorum.
Çok sağ olun.
Programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta aynı gün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.